Merhaba. Bugün Festo'nun hava tetiklemeli bir valfine bakacağız. Aslında bu bir yerde bir düzeltme videosu olacak. Daha önce buna bir video çekmiştim ama orada eksik bir şeyler kalmış. Onları düzelteceğiz. Şemadan da anlaşılacağı gibi 12. nolu yazan girişten hava tetiklemesi geliyor. Hava tetiklemesi geldikten sonra da valf ona göre hareket ediyor. Burada biz daha önce SMC valf kullanıyorduk. Ona göre tekrardan bunu Festo'ya göre düzelttik. Elektronik valften gelen hava tetikleme girişini burada 12 numara olan, yani şu an gösterdiğim siyah noktadaki yere bağlıyoruz. 12 numaradan hava tetiklemesi geldiğinde valf içerisindeki mil sağa doğru itilmekte ve ana girişten gelen hava 2 numaradan 3 numaraya geçiş yapmakta. Valfteki tetikleme kesildiğinde ana girişten gelen hava egzoza gitmekte veya pistonu geri çekmekte. Biz burada bu girişi tıkadık. Çünkü pistonumuzun sabit bir şekilde kalmasını istiyoruz. Geriye farklı bir yolla piston çekiliyor. İsterseniz o girişi pistonun diğer ucuna bağlayarak da ileri geri hareket ettirebilirsiniz.